Merhaba, ben Enes Ertan. Üniversite sınavında Türkiye 156.sı oldum. Biraz sınav sürecinden bahsetmek gerekirse ben lise hayatıma tembel bir öğrenci olarak başladım. 9. 10. sınıftayken önümde üniversite sınavının varlığı olduğu gerçeğiyle pek yüzleşememiştim. Eşit ağırlık bölümünü seçmemle beraber bu bilinç bana geldi ama stresliydim. Bir noktada da tembel bir öğrenci olduğumdan dolayı gergin başladım çalışma sürecine. Online çalışabileceğim çeşitli platformlar aramaya başladım. Ev dershanemi ben o yıllarda keşfettim ve benim için bayağı yararlı oldu. Üniversite sınavına hazırlanırken gerek soru çözüm videoları olsun, gerek koçların, mentörlerin bana danışmanlık hizmeti sağlaması imkanı olsun, gerek kitapların konu anlatımlı olması olsun, bana gerçekten fazla katkı sağladı ve bunun sayesinde ben başardım diyebilirim. Hatta bir örnek vermek gerekirse matematik benim en zayıf olduğum dersti. 11. sınıfa geldiğimde matematikle ilgili büyük sıkıntılarım vardı. Ev dershanemle beraber çalışmaya başladığımda iyi gittiğini gördüm işin. Nihayetinde sınavda da hem TYT'de hem AYT'de matematiği fullledim. Matematiği fullledim, fullledim, fullledim. Benim için gerçekten olmaz diye düşünebileceğim bir sonuçtu. İşin diğer önemli boyutu da öğrencinin sıkılmaması gerektiği noktası. Çünkü bu uzun bir maraton ve eğer sıkılırsanız işler raydan çıkabilir. Ev dershanemin de videoları ve kitaplarının hazırlanışı sıkıcı olmadığı için, eğlenceli olduğu için bu süreç biraz daha keyifli oluyordu benim için. Masaya otururken ben of bugün yine mi ders çalışacağım şeklinde bir motivasyonla değil, ne ev dershanemin kitabını çözeceğim, bu benim için güzel bir şey diye düşünerek hazırlanıyordum. Eğer düşük bir öğrenciyseniz sakın yeise kapılmayın, üzülmeyin. Ev dershanemin kitapları sıfırdan yukarı doğru hazırlandığı için düşük bir öğrenci de gayet rahat bir şekilde çalışmaya başlayabilir. Hiç korkmanıza gerek yok. Konu konu çalışma stili olsun. Yani vites vites artırarak gitmeniz gerçekten öğrencinin işine geliyor ve bu işleri kolaylaştıran bir şey oluyor. ÖSYM soru tipiyle olan benzerlik de gerçekten bu noktada en fazla işime yarayan noktaydı. Sınav günü geldiğinde açıkçası çok stres olmamıştım çünkü soru tipinin benzerliği, kitapların hazırlanış şekli beni evimde kendi çalışma masamda çalışıyormuşum gibi hissettirdi. Bana müthiş bir rahatlık yükledi ki zaten işin de püf noktası strese kapılmamak olduğu için o rahatlıkla ben istediğim bir sonuca ulaştım. Sınava başlarken aklımda ilk 200, ilk 300 gibi hedefler olmamasına karşın iyi bir sonuç yaptığımı düşünüyorum. Ki bu sonucu yapmamda en önemli etken de ev dershanem oldu. Temelinizin de olmadığını düşünüyorsanız asla endişelenmenize gerek yok. Ev dershanemle beraber Türkiye 156.sı oldum ki bu da benim için beklenmedik bir sonuçtu. Ev dershanemi kullanmak isteyenlere, aklında soru işareti olanlara kesinlikle öneririm. Asla endişeye kapılmamalısınız. Benim gibi temeli zayıf bir öğrenci bile başardıysa siz hayli hayli başarırsınız. Kendinize güvenin, ev dershanemle çalışmanıza başlayın ve arkanıza yaslanın.